Korkuların sebebi beynin aşırı çalışmasıdır. Beynin aşırı çalışmasının nedeni kaygıdır. Kaygılardan kurtulmanın yollarından bir tanesi şudur: olayı içeriden görmemek.
Bu tekniği depreme birebir muhatap olmayan, uzaktan üzülen, korkan ya da işte kaygı içine giren buradakiler de yapabilirler mi?
Gözümüzü de hafifçe kapatacağız ve iki kaşımızın arasına bakacağız.
Tüm korkular içinde olur mu bu?
Baktığımızı hisset. Olur.
Tüm korkular içinde olur mu?
Korkular özetle doğaldır. Korku, şu an yaşanan korku fazlaysa eğer paralize olursunuz. Tetikte olmak depremin en büyük bilinçaltında yaratacağı konulardan bir tanesi olabilir. Hani ufak bir harekete tetikte olanlar acaba onun mutlaka durdurulması gerekiyor. O yüzden bugün korku demosunda bu tetikte olma korkusu durumu üzerine de çalışacağız. Alarmı durdurmak gerekiyor. Gerçekten bir tehlike olduğunda alarmı çalıştırmak gerekiyor. Ortada bir tehlike yoksa aşırı tetikte olmak, aşırı teyakkuz durumu emin ol beyni o kadar çok yorar ki bir süre sonra omuzları çok kasarsın. Buraya beyne kan gitmez. Beyne kan gitmediği için migrenin artar, boyun fıtığın artar, ciddi hastalıklar oluşur. Hatta fibromiyalji, hatta bak bu epilepsi krizleri. Bunların temel sebebi insanların sol beynine, beyninin sol tarafına, tetikte olan tarafına çok fazla önem vermeleri. Eğitim sistemi de bunu destekliyor biliyorsun. Sol beyin, sol beyin, sol beyin, tek kanatlı kuş gibi her şey sol beyin. Matematik, mantık, okuma, konuşma, yazma. Matematik, mantık, okuma, konuşma, yazma. Hayal gücü yok, renkler yok, şekiller yok, müzik yok, maneviyat yok. Gerçek maneviyattan bahsediyorum bu arada. Yani din kültürü ve ahlak bilgisinden bahsetmiyorum. İşte o sağ beyni de ortaya koyduğun anda korkuların azalır. Epilepsi olan insanlara sanatla uğraşmaları, müzikle uğraşmaları, resimle uğraşmalarını tavsiye edebiliriz. Neden? Çünkü beyinlerinin sağ tarafına geçiş yaparlar. Epilepsisi olan insanlar nasıl? Teyakkuzda, sürekli tetikte. Peki böyle olaylar, depremsel olaylar, afetler İnsanlarda neye sebep oluyor? Aşırı tetiktelik. Yani sanki böyle gözlerimiz her an açık, her an bir şey olabilir. Her an başımıza bir şey gelebilir. Bu insanı cidden yorar. Beyin aşırı çalışır. Korkuların sebebi beynin aşırı çalışmasıdır. Beynin aşırı çalışmasının nedeni kaygıdır. Kaygı daha olmamış bir şeyi olmuş gibi bugüne getirmektir. Gelecekte olma ihtimali olan bir tehdidi yakına çekip sanki şu an oluyormuş gibi olayın içine girmek demektir. Olayın içine girdiğinde şu an oluyormuş gibi yaşadığında olmayan bir şeyi sen de ya ölmeden önce ölürsün orada artık yani. O kaygının içerisinde boğulursun. O yüzden kaygılardan kurtulmanın yollarından bir tanesi şudur. Olayı içeriden görmemek. Deprem görüntülerine bakıp oradaki mesela yaşanan trajedilerin içerisindeki oradaki kişilerin bedenlerindeymiş gibi hissetmemek. Birazcık dışarıdan bakma becerisi geliştirmek. Yani bunun aşırısını yani tabii ki böyle robot gibi olun demiyorum ama çok içselleştirdiysen, çok içine girdiysen bunun hiç kimseye faydası olmaz. Yani oradaki depremzedelerle tamam belli bir empati kur ama yani yemek yapmaya başladığında, işe gittiğinde, markete gittiğinde oradan çıkmayı bil. Oradan çıkmanın yegane yolu da kendine dışarıdan bakma becerisini hayali olarak geliştir. Gözünün önüne bir takım depremle ilgili görüntüler gelecek. Bunlar seni korkutacak. Görsel olarak gelecek, böyle zihninden geçecek. Bu görüntüler geldiğinde insanlara bir egzersiz önereyim. Birkaç tane egzersizden bir tanesidir bu. Bu görüntüler geldiğinde gözlerini kapatıp iki kaşının arasına bakmaları. Gözlerini içeride yani kapalıyken iki kaşının arasına bakacaklar. Burundan nefes alıp ağızdan verecekler. Görüntüler gözünün önünden geçmeye devam edecek. Onlar iki kaşının arasına bakmaya devam edecekler. Bunu yaklaşık olarak 3-4 dakika yaptıkları zaman depremle ilgili görüntüler artık onda çok büyük yaralar bırakmayacak. Belli bir mesafe koyacaklar ve rahatlayacaklar.
Bu tekniği depreme birebir muhatap olmayan, uzaktan üzülen, korkan ya da işte kaygı içine giren buradakiler de yapabilirler mi? Herkes yapabilir mi?
Beraber aslında yapalım. Hatta ben size iki tekniği birleştirerek yaptıralım, beraber yaptıralım. Şimdi korku merkezi, hemen onu açıklayayım.
Hı hı.
Korku merkezi bizim göbeğimizin altındaki kemeri bağladığımız bölge var ya, kemer bölgesi gibi düşün.
Evet.
O kemer bölgesinde. Dolayısıyla ellerini öncelikle o kemer bölgesi avucunu açarak böyle oraya koysunlar. Şu göbeğinin altına koysunlar.
Hı hı.
Sonra beraber yapalım. Korkuları yenme tekniği bu. Dikkatimiz nerede olacak? Çalışma boyunca bir tarafta dikkatimiz burada olacak. Yani o kemer kısmında olacak. Elimizi koyduğumuz yerde olacak. Gözümüzü de hafifçe kapatacağız ve iki kaşımızın arasına bakacağız.
Tüm korkular içinde olur mu bu?
Baktığımızı hissedeceğiz. Olur.
Tüm korkular içinde olur mu? Yani burada bir sürü korku.
Hatta şimdi beraber yapalım. 3 dakika sürer yani. Beraber yapalım.
Hocam bir dakika. Kedi köpek korkusu, ölüm korkusu, bilmem. Bir sürü bütün korkular için olur mu?
Hepsi için olur. Olur.
Tamam. Onu düşünecek o zaman.
Evet. Onu şimdi o korkuyu iki kaşının arasına bakarken hayal etsin. Burundan nefes alıp ağızdan veriyoruz. Burası son derece önemli. Burundan nefes al, ağızdan ver. Dikkatinin bir tarafı göbeğinin altına koyduğun elinde olsun. O kemer bölgende olsun. İki kaşının arasına bakmaya devam et. Korktuğun durumlar gözünün önüne gelsin. Burundan nefes alıyorsun. Ağızdan derin nefesler veriyorsun. Harika. Gözlerin mümkün olduğu kadar yukarı doğru bakıyor. Yukarı doğru bakıyor. Ve sen yukarı bakarken korktuğun herhangi bir şey neyse onunla ilgili görüntüler gözünün önüne gelmeye devam etsin. Dikkatin bir taraftan görüntülerdeyken bir taraftan da bu kemer bölgende olsun. Elini koyduğun yerde olsun. Nefes alıyorsun. Nefes veriyorsun. Belki televizyonda izlediğin o korkunç görüntüler. Belki bir yakınının başına gelen sana anlattığı o görüntüler. Belki bizzat yaşadığın negatif olay, olumsuz olay, travmatik olay. Gözünden önüne gelmeye devam ederken senin tüm dikkatin kemer bölgende ve burundan nefes alıp ağızdan nefes vermeye devam ediyorsun. Tüm görüntüler gözünün önünden akmaya devam ediyor. Dikkatin hem iki kaşının arasında görüntüleri izlerken bir taraftan da kemer bölgesinde elini koyduğun bölgeyi de fark ederek nefes alıp vermeye devam ediyorsun. Bu muhteşem bir şey.
Hafifliyor, hafifliyor, hafifliyor. Kaşının arasına bakmaya devam ederken, gözünün önüne seni korkutan görüntüler gelmeye devam ederken, elini koyduğun kemer bölgesini hissetmeye devam ederken, burundan nefes al, ağızdan nefes ver. İşte bu. Derin bir nefes daha çek ve ağızdan derin bir şekilde ver. Sanki kemer bölgenden gelen o korku nefes borunla beraber ağzından çıkıp gidiyor. İki kaşının arasına bakmaya devam ederken seni korkutan, seni üzen, özellikle korktuğun görüntüler oradan akmaya devam ederken kemer bölgeni de fark ederek nefes alıp ver. Dikkatin elini koyduğun noktada olsun. Ve şimdi çok yavaşça hazır hissettiğinde gözlerini aç. Çok rahatlatıcı bir şeydir bu. Bilmiyorum hissedebilirler mi? Çünkü bir kere burada farklı hormonlar çalışıyor.
Çok güzel.
İki kaşın arasına baktığımız zaman vücut rahatlatıcı hormonlar salgılıyor. Bizim bütün korkularımızın toplandığı yer, korku merkezimiz kemer bölgemiz vücutta. Oraya elimize dokunuyoruz ki dikkatimiz orada olsun bir taraftan. Yukarı bakarak hayal kurduğumuzda bilinçaltının farklı bir merkezi çalışıyor aynı zamanda. Çünkü biz korkularımızı göz hareketleriyle hapsedebiliyoruz. Mesela sağ aşağı hapsedenler var. Sağ aşağı bakıyor. Sağ aşağı bakınca kötü görüntüleri düşünüyor, hissediyor. Ama biz onu yukarı bakarak ne yapıyoruz? Onun negatif hislerinin olmadığı bir noktaya doğru sabitliyoruz bilinçaltında. Bunu 5 ila 10 dakika boyunca her negatif görüntüler geldiğinde yaparlarsa ayakta yaptıklarında hafifçe öne doğru gittiklerini görürler. Ayağa kalkarak da yapılabilir bu. 5 ila 10 dakika arası hafifçe yaptıklarında çok rahatladıklarını fark edecekler. Bunu söylemiş olalım.
Evet sevgili hocam. Çok hakikaten müthişti.